Barış G başlıyor. Merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft Survival oynuyoruz. Bu arkadaşlar ben şey neydi, karakterimi değiştirdim. Böyle biraz yani uyumlu olsun diye şeyle uy- neydi ya o e, ke- kendi profil fotoğrafımla uyumlu olsun diye böyle yaptım. Ve arkadaşlar zaman kaybetmeden hemen video. Ve arkadaşlar başladık ve, ve bildiğiniz gibi ikinci bölümde liman yapmıştık buraya güzel bir tane. Ve ikinci bölümde de, arkadaşlar ikinci bölüm size demiştim ki eğer eğer güzel bir şekilde izlenir, yani güzel bir şekilde like gelirse şey ev yapacağım, yeni bir ev yapacağım dedim. Çok yani çok fazla like gelmedi ama hala bir şey olmaz. Evi biz yaparız. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Gitsene abi. Ha bak öyle. Ve arkadaşlar zaman kaybettim, hadi video başlayalım dedim de ben biraz demiştim. Arkadaşlar evim için güzel bir tane alan bul bulmaya çalışıyorum. Ya şurayı be ya şurayı böyle kazıp kendime güzel bir yer yaparım. Ya arkadaşlar bak şuraya güzel bir tane yer kazmıştım zaten ben bir önceki bölümlerde. Yani bölüm burayı siz görmemiştiniz çünkü o, o kayıt gitmiş. Onun için burayı kazdığımı göremediniz. Şimdi arkadaşlar e, e, şimdi kaynak toplama toplamaya başlayacağız. Ve ben kaynak toplarken siz like atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi hızlandırma seansına başlayalım. Arkadaşlar hızlandırma seansı bitti. Çok fazla kaynak toplamadım çünkü yani bina yapacağız evet ama şey çok fazla gerekmiyor bence. Yani çok fazla büyük yapmayacağım. Ya arkadaşlar bu evime de güle güle demiş olmayı çünkü bu evde taşımayacağım. Taş mı var mı burada? Hiç yokmuş. Tamam bir şey olmaz, sonra bir taş ararız. Bu kapıları kapatalım. Ama tarlamın yerini değiştiriyor. Tarlamın yeri çok güzel. Şimdi arkadaşlar evimi yapacağım. Ve buranın etrafını kırdım ki bir güzel görünsün. Kaç blok? İki blok yan. İki blok yan.
İki blok yan. İki blok yan. Dünyanın en dar evini yapıyormuşum arkadaşlar. Bir geliştireceğim burayı. Bu arkadaşlar bazen böyle bir şey oluyor, bilmiyorum. Ne olduğunu ben de anlamadım. Bazen bir takılıyor oyun. Lan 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 lan. Hmm. Evimi şuraya yapayım bari. Tamam, bu kadar genişlik yeter. Ben de bir tane bahçe yapalım bence. Şurası en ideali. Ya ne oluyor lan bu kameraya? Hı hı. Evimiz böyle güzel. Şunun önüne de bir tane bahçe yapalım. Yaparız. Yani. Yani şu an çok güzel. Yani çok güzel diyemem çünkü o kadar da değil. Şunun etrafını bir direkt kırmaya başlayalım. Merdiven gibi yapalım burayı. Benim envanterim çok zor. Böyle ben niye bunları giymiyorum ya? Envanterim niye doluyorum ben de? Arkadaşlar ben bunları kırana kadar bir hızlandırma makinesi bence başlatalım. Arkadaşlar güzel bir alan yaptık. Burası merdiven gibi ama buraya merdivenler koymayacağım. Ve gece olduğu için eve de gitmeye gideceğim. Eve gidip uyuyalım, sonra evimizi yapmaya başlayacağız. <sighs> Bas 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 bas. Oha ya, o nasıl uyuyamıyorum be. Bas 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 bas. Ah, sonunda uyudum be. Şimdi bu kalkacağım. Ekran bunun olur, evet. Oha oha oha. Bunları nasıl siliyoruz lan? Peki şeyleri nasıl sileceğiz? Tamam, onların gitmesini bekleyeceğiz de ben direkt silinmesini istiyorum. Kendi sileyim. Kendim sileyim yani. Arkadaşlar evin yapımına başlayacağım. üç blok iyidir. bir, iki. Anam. Çok fazla kaynak toplamadım dedim ve gerçekten çok hiç kaynak toplamadığımı fark etmişim. Çünkü daha ben taş toplayacağım, kum toplayacağım da kum tam burada var ama bunlar olmaz bence. Kaan kum ileri yerde var ya bence. Oğlum bir de ileri yerde kiraz ağaçları vardı değil mi ya? Evet. Ama bir şey olmaz ya. Diğer bölümlerde yaparız biz o kiraz ağacını. Ama onun için bir şey yapmamız gerekiyor, sen git. üç tane yetmiyordu. Ben de altı tane yaptım.
Ulaşamıyorum. Tamam tamam, zaten burada merdiven gibi bir yer yapmıştık. Oraya ulaşırız. Oldu. Şimdi arkadaşlar burayı da böyle kapatalım. On numara. Güneş yeni doğmuş. Ve yedi tane odunum kaldı. Bunları da burayı da tamamlayacağım. Ve sadece iki tane odun kaldı. Bence güzel bir tane tasarım yaptık. Sonra böyle dönüştürelim ki envanterimde biraz yer oluşsun. Bunu da dönüştüreceğim çünkü envanterimde hiç yer yok gerçekten de. Ve taşım yok demiştim ya, taşım var mı arkadaşlar? Hem de altmış, altmış altı tane ama hepsi bir slota değil çünkü öyle bir şey yok Minecraft'ta. Bizim ev lan. Çok özür dilerim ev. Zaten o evi biz depo olarak kullanacağız bence. Biz orayı depo olarak kullanalım bence, değil mi? Yani ne yapacağız ki o, o evde arkadaşlar? Hiçbir şey yapamayız. Ancak onu depo olarak kullanırız. Ama o da ne güzel ev be. Böyle dağda ev yapmayı çok seviyorum. Ama arkadaşlar size söz verdim ve sözümü tutmam gerekiyor. Alayım bunları da. Ve arkadaşlar siz sıkılmayın diye baştan bir hızlandırma seansına başlayalım. Arkadaşlar evim bitti ama çok acıktığım için benim bir şey daha yapmam gerek. Bir tane inek bulmam gerek. Çünkü size çok güzel bir taktik söyleyeceğim. Tavuk. İnek gördün mü buralarda? İnek neredesin? İnek. Ne? Ana mantar lan. Ne yaptım oğlum mantarla? Mantar tabancası mı yapayım? Çiçek. Kardeş şeyi buldum şu yemek taşında. Neredesin lan sen? Lan yağmur bile yağdı, seni bile görmedim.
Arkadaşlar bu herhalde... Aa, inek. İnek gel, sütünü alabilir miyim lütfen? Tamam. Şimdi arkadaşlar çürük etleri aldım. Çürük eti yiyorum. Sonra süt içiyorum. Ve normal yemekmiş gibi yiyebiliyorum. Ve canım da hiç gitti. Ve hiçbir şey olmuyor bana. Abi ben zaten süt içmişim. Süt sayayım senden. Artık istediğim gibi yiyebilirim ben bunları ama direkt şişman şunu gerek. Yaptım. Siz de bu taktiği kullanarak Minecraft Survival Minecraft Survival dünyanızda ölmemeyi başarabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar fırtına herhalde bu. O yüzden uyumaya gideceğim. Fırtına olduğunda uyuyabiliyoruz ya. Aa bak, gök gürültülü fırtına herhalde. O anda bir problem yok. Yağmur yağıyor sadece. Tamam. Arkadaşlar sadece bir şey kaldı. O da evimizi taşımak. Direkt bunları kırıp evimizi değiştireceğiz. Ama arkadaşlar hep hızlandırma size koymayacağım. Çünkü burada hiçbir şey yapmayacağım. Sadece bu eşyaları alıp evi koyup videoyu şu yağmurun altında bitireceğiz. Ya da evin içinde bir yerde yaparız. Evet, ev dekorasyonu da daha yapmadık arkadaşlar. O yüzden video hemen bitmeyecek belki. Tek yatak buraya koyalım. Oraya hiç güzel olmadı. İki yatak olsa öyle güzel olurdu. Hmm. Ne yapalım şimdi? Bu taşları bir gerek bana. Ben crafting table koymamışım. Evin işini çok yapmayacağım. Zaten ne yapacağım ki? Ne yapabilirim ki bu evin işinde? Küçücük ev diyeceğim de hayır, biraz büyükmüş. Of. Böyle kır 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 kır. Çünkü bu ağaç bana çok gerekli. Herhalde ne yapacağımı anladınız siz. Buradan buraya aktarıyoruz. Ama hiçbir şey olmadığım için bunu koyuyorum. Böyle aktara aktara. Tamam, yeter bu kadar. Şu odunları da bana ver. Ve arkadaşlar taşımız oluştu. Bu taşı da ver bana. Ondan önce ben bir tane sandık yapayım. Derken hiçbir şey eşyam. İki tane sandık yeter bana derken. Ne oldu? İp mi bitti? Yani bir şey kalmadı mı? Hayır. Ha, varmış eşyalarım. Arkadaşlar bunları da yaptım.
Crafting table'a geldim. Basamak oluşturdum. Zırh askılığını yaptım. Basamağa koydum. Aldım zırh askısını. Koyamıyorum zırh askısını. Niye mi? Bence bunun yüzünden çıkarıyorum. Ve koydum zırh askısını. Oley. Hadi verin şunu. Tamam, yaptım. Şimdi arkadaşlar, videonun sonuna geldiğimiz için her şeyimi sana emanet ediyorum. Zırh askılı kaybetme, tamam mı? Çünkü onlar çok gerekli eşyalar. Kaybedersen, kaybedersen çok kötü olur. Dım. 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 Sen, sen niye yüzün yok lan? Tamam, yüzün bir bırakalım biz bence. Ya bak, gece olmuş mu ya? Bu fırtına da var ya. Fırtına mıdır nedir? Ve arkadaşlar, evinin önünde videoyu bitiriyoruz. Ve arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.